Amasyaspor iki bir, iki sıfır kazandı. E, Nevşehir'i sahasında mağlup etti.
Evet.
Biliyorsun Nevşehir geçen hafta e,
Muğla yenmişti.
Muğla'yı yendi. Ve e, şöyle bir durum var. Savunmayı çok iyi yapan bir takım. Mücadele gücü yüksek bir takım oldu Nevşehir. E, Amasyaspor da üst üste üçüncü galibiyeti değil mi Amasyaspor'un? Evet, üst üste üçüncü galibiyetini aldı. Balıkesirspor, İshaklı ve Nevşehir. Ee, neler söylersin? Yukarıya doğru ivmelenen bir Amasyaspor var. Son üç maçta dokuz puan alarak on dört puana ulaştı.
Evet. Aynen öyle. İyi oyununun karşılığı olan puanları toplamaya başladı.
Bir şey söyleyeceğim Ahmet.
Amasya.
Sözü sana bırakacağım.
Evet.
Amasyaspor'la alakalı. Ben çok keyif alıyorum biliyor musun Amasyaspor'u izlerken? Gerçekten keyif alıyorum.
Evet. Kesinlikle öyle bir takım. Haftalardır da biz bunu bas bas bağırıyoruz. Yani bunu biz konuşurken Amasyaspor kazanmıyordu Abdullah. Bunu da söyleyelim yani. Amasyaspor kaybederken beraber kalırken de bunu söylüyorduk. Bakın bu Amasyaspor iyi futbol oynuyor. Amasyaspor'un daha iyi yerlere geleceğine inanıyoruz diye hep söylüyorduk ve üç haftada dokuz puan almış. E, bir Amasyaspor var. Dediğin gibi çok aslında direnci yüksek, savunma anlayışı iyi bir Nevşehir Belediyespor var. Ancak Amasyaspor o kadar güzel dakikada bulduk golü. Daha maçın dokuzuncu dakikasında yanlış hatırlamıyorsam Batuhan taşıdı topta. Ee, tabii Batuhan taşıdı diye hatırlıyorum. Batuhan'ın çok güzel asistinde. Sabit Hakan'ın golüyle öne geçtiler. Sonrasında zaten oyun onların istediği senaryoya geldi. Ee, Amasyaspor zaman zaman topu rakibine bıraktığı dakikalar oldu ki bunlar da zaten geçiş pozisyonları buldular. Bu da Ahmet Kaan Gürbüz'ün golü son dakikalara geldi. Bu süreçte girdikleri pozisyonu değerlendiremediler. Farkı çok daha fazla açma zaman şart e, imkanları da vardı. Ancak aradıkları golü bulamadılar. Nevşehir Belediyespor açısından baktığımda dediğim gibi erken gol onların direncini her zaman kıracaktır. Bu yapıda bir takım. Gol yemedikçe direnci yükselecek bir takım. Son dakikalarda da bu sezon sekizinci maçında dördüncü gol, dördüncü golünü atan Ahmet Kaan Gürbüz'ün güzel golüyle Amasyaspor farkı ikiye çıkarıp rakibini iki sıfır mağlup etmeyi başardı. Zafer Hoca önderliğinde Amasyaspor'un yoluna dolu dizgin devam ettiğini söyleyebiliriz. Bundan sonra Adıyaman'a gidiyor, Kafkas geliyor, Türk Metal'e gidiyor, İçeride Fas'la oynuyor. Yani bugüne kadarki fikstüründen görece biraz daha kolay bir fikstüre girecek.
Kolay.
E, Amasyaspor'un bir rehavet oluşmadığı sürece yukarıya doğru tırmanışın devam edeceğini düşünüyorum.
Ben de seninle aynı fikirdeyim Ahmet. E, Mazıdağ Fosfat Spor. E, Amasyaspor tebrik ederim. Başarılar dilerim iki takıma da.